Ay geri zekalı. Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün modlu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son gördüğünüz üzere ev yapmıştık hatırladığım kadarıyla. Diyeceğim de yine arda arda çekiyorum ben bunu. Bayağı bir bölüm daha çekeceğim gibi duruyor. Ya stok olsun arkadaşlar. İyi oluyor o şekilde. Çünkü yani sürekli çekme hevesi olmuyor insanda. Bazen bir çekmeyesi geliyor. <laughs> Şimdi abi zırhımız var. Hiç beklemeden direkt maceraya dalalım. Dungeon'a baskın yapalım. Ben biraz düzenledim tabi buraları. Şunu ver. Şunun içinde yemek vardı. Dur o kalsın. Şuradan biraz ışık üret bize. Hatta bir tane kalkan yapalım abi. Demirimiz vardı nasıl olsa şurada. Şu şekil. Şuraya da bir tane koyalım. Şöyle. Bu. Boom. Tamamdır. Tamam sen piş orada ya. Kalkanımız, küçük kalkanımız var. Aslında ilk bir deri mi yapsak? Deri olayını halletsek çok güzel olur. Orada domuzlar var. İnek var mı etraf? Aman hocam. Aman. Aman. Dungeon'a da bodoslama girmeyelim oradan değil mi? Yani. İnek. Ulan her yer inek olur. Ararsın olmaz. Al işte koyun. İnek. Of. Kardeş burada inek gördün mü ya? Ha? Arbalet var adamın elinde. Tabi bunlar vampir avcısı. Bunlar sıkıntılı eleman. Bu neymiş? Ha, ay zombi sesi. Ay. Kır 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 kır. Arı düştü la. Şunları bir ver bana. Ver abi. Şu etrafı bir temizleyelim, aydınlatalım. Allah peygamber aşkına ya. Bu neymiş be? Ver. Çubuk ver. Çadırınıza çıkıyorum ama kusura bakmayın artık. Oo, demir buluyorsun bize söylemiyorsun. Ver. Olur. Oo, feci drop girdi. Tamam. Ver. Biraz odun şart. Şimdi önce bir şu envanterimizi... Bu neymiş ya? Ha, hızlı doyuruyor. Güzel. De çok az doyuruyor ya. 0.5 ne ya? Yarım. Yarım ekmek arası böğürtlen resmen. Niye böyle konuştuysam? Şunu tekrar gir ha. Hızlı doyuruyor. Aa, bu pişsin. Bu çok önemli. Biraz odun bırakalım oraya. Hızlıca pişsin. Gerisini at. Şunları at. Bundan sonra pişiririz artık. Evet, maceraya gidiyorum. Hazırsak. Aa, hangisini diğer elimize alsak? Şu iyidir.
Fight dönecek. Bakalım. Alabilecek miyiz canavarları? Bu arada normal sıradan zombilerin dışında şey zombileri var. İşte gece gündüz falan yürüyen seviye seviye olan güçlü zombiler var. Amanın. Sesi geliyor. Bakın. İşte bundan bahsediyorum. Normal zombi yok. Bak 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 bak. Manyak. Selam hocam. Hey. Ha, gelmiyorsun sen tabi. Gel. Oha. Ha, 16. Sadece ismi. Yine yavaş yürüyor ama leveli çok yüksek. Oo, bakın bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Ben ne var ne yok çalacağım tabi doğal olarak. Şöyle. Fırınları, her şeyi ya, her şeyi. Bu birinci katı sömürelim ne var ne yok. Ha tabi şu an pek güçlü değiliz de olsun. Şunu ver. Burada ne var? Demir. Kaç vuruyor? Kırılmazlık, tamir. Gerek yok. Kömür. Ver. Ne bu? Olur. Ver. Burada bir şey var mıydı? Yokmuş. Bir de kırdık orayı. Işıkları da mı söksek? <laughs> Hayvanlığa gerek yok değil mi? Zombi sesi geldi bakın. Şunu yak. Burası... Oo, buradan sonrası yok. Ya da bu kalay mı? Gerek yok. Buralar sıkıntı yerler belli. Yalnız örs iyi oldu. Ya bir örs kolay yapılmıyor. Havuç, havuç ver. Havucumuz da yoktu, iyi oldu. Tabii havucu kullanmayacağız çünkü bu yani biftek gibi doyuruyor. Allah. Bir içim titredi var ya. Bak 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 bak. Manyak bak. Bir tane daha var orada. İyi yavaş bunlar. Haydi hocam. Hocam. Bak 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 bak. Gel. Var mı buralarda başka bir numara falan? Bu ne? Ay sakin ol. Çürük et mi çıkıyor sadece bunlardan? Creeper. Ay geri zekalı. Böyle alırız. Bu ne? Bronze. Queen. Olur. O sakın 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 ha. Bunda ne var? Yine kırılmazlık. Taş baltaya gerek yok. Şunu ver. Güç ver. Olur. Ha şunu da ver. Taş tuğla. Macera macera. Sen kesinlikle Allah kahretsin. Oo, wow.
Tamamdır. Burada ne var? Siyeve. Olur. Ona gerek yok. Şunu ver. Şunu ver. Tamam. Ben yine de bir güvenliği almak istedim. Çünkü belli olmaz. Şimdi bu tarafa mı gitmedik bir tek? Oo. İşte burası sıkıntı. Hayır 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 hayır. Yavrum bir dakika. Tamam, siz birbirinizi yiyin. Ben bir şuradaki alacaklarımı alayım gideyim. Ne var burada? Anında sağlık 2 falan var. Lan. Oo, demir zırh verdi. Güzel. Eritiriz bunu. Anında sağlık. Kullanır mıyız? Kullanırız ya. Patlayıcı alanını yaparız. Evet. Oo, aşağıdan cümbüş sesi geliyor. Amanın. Sakin. Sakin gençler. Şimdi en güvenli tarafa gidi. Oha. Buraya bakayım. Biz burayı seçelim. Güzel. Burası daha güvenli gözüküyor. Ulan nazar değmesin. Bak bak, tuzak kurmuşlar bir de. Oo, kitap ver. Bunda ne var? Eğer. Olur. Deri çok önemli. Siyah 2 var. Çürük et. Kuvvet iksiri gerek yok. Küçük çantamıza bir dolduralım bir. Şöyle staklanmaya... Gereksizleri bir attım. Şimdi şunu ver. Kuvvete gerek yok. Işık koymaya devam. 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 Burada hiçbir şey yok. Devam. Şurada tuzak var. Ona hiç girmeye gerek yok. Yenilenme ver hadi bakalım. Değerli en azından. Tam gerisine gerek yok. Oo, sıkıntı. Allah! Ya özellikle düşmemeliyim dedim ya içimden. Burada da hiçbir şey yok. Geri dönüyorum. Şundakileri aldık zaten. Bu tarafta hiçbir şey yok. Biraz bir sesimde tatsızlık var. Fark etmişsinizdir belki. Tatsızım evet. Tatsız olduğum doğrudur. Oo, ne vurdu bana? Buraya bir ışık koymalıyız. Ha, birbirinizi yiyin siz. Oo. Biri gitti. Olmaz.
Bence var ya sen. Bak şurayı kapat abi. Işığımı geri ver ama. Şurayı aç şurayı. Hop. Bu kadar basit. Aa, kafa çıktı. Onu almak zorundayım. Abi. Siz nerede spawn oluyorsunuz ya? Büyülü attı. Vay sen bak farklısın. Ulan kaç canım var? Ha, kuvvetsizlik var bende. Ulan zırhın da yok ya. Neyin artistliği bu? Zayıflık verdi. Şöyle bir atalım. Oh, holy shit. Sakin. Gençler. Ama coşmayalım. Tamamdır. Ver. Olur. Patates. Verimlilik bir. Gerek var mı ya? Ver hadi. Tamam, bu burada kalabilir. Daha da devamı var ha buranın. Bitmiyor da. Ver. Çürük et. Şey yaparız. Deri. Bunu kır. Bu şunu at ya. Hatta sil direkt. Şunu. Başka. Şu da gereksiz. Kağıdı da at ya. Kağıdı niye topluyorsam ben. Yaparız. Aa, evimizin oraya şey atmadık değil mi? İşaret. Geri gitmek için mecburen o kadar yolu geri dönmem gerekecek. Oh my god. Burası. Burası neymiş böyle yarım kalmış? Neyse ya, biz işimize bakalım. O ne? Büyücü sesi geldi ama sen gidebilirsin. Siyah beyaz gerek yok. Tamam, geri gidiyorum ben. Tırstım biraz çünkü. Fark etmişsinizdir. <laughs> O şeyin içinde ne vardı? Şunun. Bir şey yokmuş. Devam. Bir üzerimizdekileri boşaltalım. Hiç bakma oraya, bakma. Korkunç. Manyak insanlar ya. Şöyle karnımızı doyuralım.
Aa, çıkış neredeydi? Şurada. Aman hocam. Burada hiçbir şeyimiz yok. Aa, uçak gitti tabi. Bir önceki haritada olduğu için. Neyse ya. Daha iyi yerler buluruz. Çık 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 çık. Tamamdır. Oh be, gün ışığı. Kaç? 10 dakikadır aşağıdayız ya. Evime geldik. Oh ev. Ulan bok gibi de ev ya, affedersiniz de. İnsan güzel bir şey sanacak şunda. Şu ağaçlardan istiyorum. Kırmızı galiba onlar. Hatırladığım kadarıyla daha doğrusu. Şimdi değersiz olan ne varsa şuraya at. Şu değerli. Para. Tamam, gerisini aşağıya. Şöyle. Şu. Şimdi şunları alalım. Şöyle. Bu backpack'i büyütmemiz gerekiyor. Çok küçük çünkü. Gıcık oldum ona. Bunda ne çıktı? Oo, süper. Koruma, o ne? Ver. Ver giyelim, ver. Lazım olur. Abi upgrade'ler çıktı. Kırılmazlık diğerine. Bundan neler yapılıyor? Oo, güzel güzel olur. Olur olur. Kahve bu arada buz gibi oldu ya. Ulan unuttum kahveyi. İğrenç olmuş. Neyse. İnek. Gel inek gel. Bizim var ya küçük bir inek tarım alanı ve benzeri şeyler kurmamız gerekiyor. Lakin bu bölümlük evi düzenleyelim. Değil mi? Şuradan bir taşımız yok mu bizim cidden ya? Şu taşı üzerinde taşı abi. Kafiye oldu. Neyse. Şöyle bir Thor'un çekicini yapalım. Hammer. Hammer. Bilirsiniz. Thor'u izlediyseniz ki izlemeyen de yani ne bileyim bu saatten sonra izlemesin. Hammer'la ne yapacağız abi? Hammer ne işe yarıyor? Arkadaşlar hammer taşı çakıla, çakılı kuma, kumu da şöyle toza çevirmemize yarıyor. Dust'a çevirmemize yarıyor. Peki bu dust ne işimize yarayacak? Bu da güzel soru. Öncelikle ip. Ama bu yetmez bu ip. Ver. Tamam, 9 tane yeter zaten. Tamamdır. Şimdi bu ipten eleme şeyi yapıyoruz. Bundan da şunu alıyorum. Bunu da yükseltiyoruz. Neye? Flint haline, çakmak taşı haline. Bunu da yükselteceğiz biz. Demir haline yükselteceğiz. Şöyle 6 tane ver. Şunlar da pişsin.
Tinker Construct olaylarına girdiğimizde iki katına çıkacak bu madenler olayı. Hatta var ya, ben bunu biraz elmasa kıyıyorum ama elmas versiyonunu yapayım abi. Şimdi hemen bir buna da bir bölge hazırlayalım. Şöyle iki tane var. Şöyle. Bunun fabrikasını kuracağız bu arada. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle yaptım. Bir tane daha ver. Şunların ortasına da bir crafting table. Şimdi şöyle bir miktar çevirdim. Ay dur, çevirdim. Şöyle yarım basamak yapıyoruz. Ortaya bundan, iki köşeye bundan ve altlara da çubuklarla eleyi yapıyoruz. Eledim eledim. Eskerbeledim miydi? Öyle bir şey daha. Bunu buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Bunu eliyoruz bunda. Bakın. Bunun içinden bu gibi şeyler çıkıyor. Görüyor musunuz? Muhteşem bir şey bu. Neden diye soracaksınız. Çünkü arkadaşlar Endstone'dan alüminyum çıkartıyormuş. Güzel olur. Yani arkadaşlar yani görüyorsunuz elmas ve zümrüt çıkartıyor ya. Ve bunu yani biz sınırsız bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ve bundan kırmızı kumdan direkt bu %50 ihtimalle bu çıkıyor. Yani anlayacağınız bu şart. Gelişebilmemiz için gerekli. Maden olaylarına girmeden önce bu. Ha bu arada şöyle bir olay var. Şu şekil. Mesela çıkmadı hiçbir şey. Yani çıkmama şansı da var yani. Mesela elmas çıkma ihtimali 1'de 6. Bunun çıkma ihtimali kaç? Bunda değil ama elmasta. 1'de 10, %15'miş mesela. Hop çıkıyor. Bakın demir çıktı. Ha bunlar nasıl yapılıyor? Durun bir miktar eleyeyim ben. Hatta şu elimdeki bitene kadar eleyeyim. Bu bittikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, o 64 tane çakıl bitti. Şimdi ondan ne kadar malzeme ürettik? Şimdi önemli olan o. Çünkü neden? Bundan 16 tane koyabiliyoruz ve 16 tanesini aynı anda eleyebiliyoruz. Bu neden bu kadar önemli? Çünkü arkadaşlar sadece bir 64'lükten şu kadar malzeme elde ettik. 3 tane altın, 2 tane demir, 2 elmas, bir de zümrüt. Yani eğer bu olayı yaparsak elmas zenginiyiz arkadaşlar. Bu çok önemli. Tabii elmas üretmenin çok fazla yöntemi var. Neden var? Mesela şey yapabiliriz. Neydi o modun adı? Project E moduyla. Yani rahat bir şekilde çoğaltabiliriz şununla. Bu değil, şu.
Bunun yapımı biraz tabii pahalı ama yani uğraştırmaz bizi. Mesela zümrüt atarız, 2 tane elmas verir. Anlatabiliyor muyum? O açıdan yararlı. Ama hile gibi geliyor bana biraz açıkçası. Neyse. Arkadaşlar. Benden bu kadar. Bu bölümlük videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.